şey daha söylemem gerekiyor, vicdanen söylemem gerekiyor. Ben bunu şeye de söyledim, AHİM Başkanı'yla görüştüğümde de ona da söyledim. Cinsel istismarla erken evlilik aynı şey değildir. Erken evlilik ayrı bir suç olarak değerlendirilmeli. Bakın serbest bırakılsın demiyorum. Ama e, cinsel istismar suçundan ayrıştırılmalıdır. Dolayısıyla şimdi yüz kızartıcı olmayan bir şeyi siz yüz kızartıcı olarak değerlendirdiğiniz zaman onun çocukların haklarını da ihlal ediyorsunuz. Geleceğini de karartıyorsunuz. Her türlü şey e, oluyor. Bugün çok adi suçlar dışarıdayken, infaz kanunlarıyla dışarıdayken üç tane çocuğuyla e, hayat sürmüş, on sene sonra mahkeme kararı çıktığı için mağdur olmuş kişiler var.
Önemli, evet.
Bunlar benim, benim e, gece yarılarına kadar evimi arıyorlar. Ağlıyorlar, sızlıyorlar. Dinlendiği zaman hak vermemek mümkün değil. Yani başka bir şekilde izahı mümkün değil. Ben onu da yani en azından e, söylemiş olayım. E, bunu yer, gerektiği zaman başka yerlerle de paylaşıyorum. Paylaşacağım da muhakkak e, çocuklara, büyüklere acımıyorsak ki onlarla da ilgili çok dramatik hikayeler var. Onları açab- keşke açabilsek. Ama masum çocuklar, hiçbir şeyden haberi olmayanlar, onları da e, haklarını düşünmemiz lazım diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ağzınıza